Şöyle bir tane yalandan bir tane program açacak. Yani bu ekranda bir şey yok şu anda. Hasar tespit çalışmaları yaptık. E tabi Türkiye bir deprem ülkesi olduğu için depremin engellenmesi söz konusu değil. Dolayısıyla depreme karşı yapılarımızın güçlü bir şekilde tasarlanması ve üretilmesi gerekiyor. Burada tabi e, depreme dayanıklı yapıdan kastımız depremde hiç hasar olmayacak değil. E, elbette ki hasar alacak ama bizim e, temel felsefemiz çok büyük depremlerde, şiddetli depremlerde yapılarımızın göçmeden ayakta kalması. Ağır hasar alsa bile göçmeden e, ayakta kalması bizim için önemli. Tabi depreme dayanıklı yapı tasarımı e, benim gözümde üç aşamada e, oluşuyor. Birincisi tasarım aşaması, ikincisi üretim aşaması, üçüncüsü de kullanım aşamasında bazı dikkat edilmesi gereken hususlar var. E, tasarım aşamasında bir defa en önemlisi yapıyı yapacağınız zemin özelliklerinin doğru bir şekilde belirlenmesi. Bunun için doğru düzgün zemin etüt raporlarının hazırlanmış olması gerekiyor. E, projelerimiz dört dörtlük hazırlandıktan sonra elbette ki dört dörtlükte uygulanması gerekiyor. Bunun için her aşamasında belki de herkesin yaptığı iş ölçüsünde sorumlu olmak kaydıyla e, çok ciddi bir denetimden geçmesi gerekiyor. E, sadece beton denetimi, donatı denetimi değil de her aşamasının sıkı bir şekilde belki denetlenmesi gerekiyor. E, paspaylarına dikkat etmemiz gerekiyor. Beton örtüsüne dikkat etmemiz gerekiyor yani. E, çünkü beton örtüsü olmasa orada e, bir doğru düzgün bir betonarme tasarımdan söz etmemiz mümkün değil. Dolayısıyla bu tür e, ince noktaları göz önünde bulundurarak imalatımızda projemize uygun bir şekilde yapmamız lazım. Mümkünse binalarımızı bitişik nizamda yapmamamız lazım. Eğer bitişik nizamda konut yapılacaksa, bina yapılacaksa aralarında yeteri kadar dilatasyon derzinin yönetmeliklerde belirtilen yani altı metreye kadar üç santim iki bina arasında her üç metrede bir birer santim artıracak şekilde bu şeyin e, Bu boşluğun bırakılması lazım.
Ne kadar olması lazım hocam?
Yani çünkü farklı yüksekliklerde, farklı kat seviyelerinde olan e, binaların titreşim esnasında, deprem hareketi esnasında farklı farklı de- depreme tepkileri olacağı için birbirlerine çarpışarak, yani sağlam yapılmış olsa bile birbirlerine çarpışarak yıkmasın. E, uygulamayı da dört dörtlük yaptıktan sonra kullanım esnasında da e, dikkat edilmesi gereken hususlar var. Mesela mekan açmak için e, duvarları, bölme duvarları kaldırmak binanın davranışını bozacağı için uygun değil. Veya e, balkonu mutfağa ilave etme gibi bir durum var. Uygun değil. Veya e, kiriş içerisinden boru geçirmek için delikler açmak kesiti değiştireceği için uygun değil. Yani bir binayı e, başlangıçta nasıl tasarlanmışsa e, aynen o şekilde muhafaza etmek lazım. Binayı nemden korumak lazım. E, bunlara dikkat edersek e, başlangıçta proje aşamasında depreme dayanıklı olarak tasarlanmış binamız kullanım aşamasında da e, elbette ki depreme dayanıklılık gösterecek.